Burada bir çocuk olarak dünyaya geldiğiniz an artık sadece bir aileye değil, yaklaşık 120 kişilik bir topluluğa aitsiniz. Kendi odanız yok, kendi eşyalarınız yok, hatta kendi geleceğiniz bile yok. Elektrik var ama sınırlı. Telefon var ama yasak. Para var ama sizin değil. Her şey ama her şey koloniye ait. Çünkü burada birey yok, koloni var. Sahip olmak yok, paylaşmak var. Kendi hayatını seçmek yok, düzenin bir parçası olmak var. Ve en şaşırtıcısı, bu hayat sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da orta çağa dayanıyor. Giydikleri kıyafetler, saç kesimleri, çalışma düzenleri ve otorite yapıları. Hepsi 1500'lü yıllardan kalma katı kurallarla şekillenmiş durumda. Tüm bu orta çağ düzeni Amerika ve Kanada'nın tam ortasında yaşanıyor. Dışarıdan bakanlar onları gerici, aşırı muhafazakar ya da bu çağda imkansız diye tanımlıyor. Ve bu koloni düzenine yüzyıllardır tek bir isim veriliyor: Hutteritler.
Ben Adem Abdullah Peker. Bu videoda yüzyıllardır değişmeyen bir düzenle karşı karşıyayız. Dışarıya neredeyse tamamen kapalı olan Hutterit kolonisinin sert, düzenli ve kurallarla örülü yaşamını adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız Amerika ve Kanada'nın tam ortasında zamanın bambaşka aktığı bu dünyaya doğru bir yolculuğa çıkalım.
Bir Hutterit kolonisinin kapısından içeri adım attığınız anda zamanın ritminin bir anda yavaşladığı bir dünyaya adım atarsınız. Burada tipik bir kolonide yaklaşık 120 kişi yaşar ve bu insanlar neredeyse tek bir beden gibi hareket eder. Sabahın sessizliği her gün aynı anda çalan bir çan sesiyle bozulur. Kolonide çan sesi duyulduğu anda herkes yataklarından kalkar. Yetişkinler hızlıca hazırlanır, çocuklar uykulu gözlerle giyinir ve sadece birkaç dakika içinde tüm koloni ortak yemekhanede toplanmış olur. Büyük mutfakta o günün görevli kadınları dev kazanların başında kahvaltıyı hazırlar. Menü her zamanki gibi sadedir. Yulaf lapası, taze çiftlik sütü ve ev yapımı ekmek. Kahvaltı vakti geldiğinde erkekler ve çocuklar uzun masalara oturur. Kadınlar ise ayrı masalarda yerini alır. Ardından geleneksel Tişgebet adını verdikleri sofra duası okunur ve tüm koloni aynı anda derin bir sessizlik içinde kahvaltıya başlar. Ve daha günün ilk saatlerinde bile yaşamın ritmi ve disiplin kendini bütün ağırlığıyla hissettirir. Kahvaltı biter bitmez herkes görevine dağılır. Kolonide iş bölümü keskindir ve şaşırtıcı bir uyumla işler yürür. Genç erkekler çoktan ahırlara gidip hayvanları yemlemeye koyulmuş ya da traktörleri çalıştırmaya başlamıştır. Kadınlar ise mutfakta bir sonraki öğün için hazırlık yapar veya çamaşırhane, fırın gibi ortak işlerle meşguldür. Çocuklar ise 6 yaşından itibaren bu düzenin küçük bir dişlisi olmaya başlar.
Resmi eğitim saatlerinde devlet tarafından atanan öğretmenin bulunduğu koloni içindeki küçük okulda ders görürler. Okul saatleri dışında ise basit görevlerle yetişkinlere yardımcı olurlar. Bu sayede hem topluluk kültürünü öğrenirler hem de koloni yaşamının disiplinine çok küçük yaşta alışırlar. Bir Hutterit kolonisinde bireyler kendilerini büyük bir ailenin parçası olarak görür. Gerçekten de 120 kişilik bir kolonide herkes birbirini ismen tanır. Çoğu akrabadır zaten. Kapılar kilitlenmez, kimsenin evi sadece kendi evidir diye düşünülmez. Özel mülkiyet duygusu yerine bizim duygusu çocukluktan itibaren aşılanır. Örneğin kolonideki tüm evler ve eşyalar koloni mülkiyetindedir. Ailelere kullanmaları için tahsis edilir ama mülk olarak görülmez. Gün ilerledikçe tarlalarda ve atölyelerde yoğun bir emek gözlenir. Her koloni içinde barındırdığı nüfusun ihtiyaçlarını karşılayacak kadar üretim yapmaya odaklanır. Bulundukları coğrafyaya göre tarım, hayvancılık ve bazen küçük ölçekli sanayi ile uğraşırlar. Örneğin tahıl ekimi, büyükbaş hayvan bakımı, süt sağımı, marangozluk ya da ayakkabı imalatı. Hangi işler yapılıyorsa her biri için sorumlu bir usta vardır. Kolonide bunlara genelde şef derler. Örneğin tarım şefi, ahır şefi gibi diyebiliriz. Bu kişiler kendi alanlarında işleri planlar ve diğer kolonistleri çalışmaya sevk eder. Dışarıdan bakıldığında yaklaşık 100 kişilik bir grubun bu kadar uyum içinde hareket etmesi etkileyicidir. Adeta arı kovanı gibi herkes görevine koşar. Tembellik, aylaklık göze batacak bir davranıştır. Çünkü topluluk kültürü bunu onaylamaz. Öyle ki bu toplumda işsiz kalma diye bir kavram yoktur. Herkesin yapabileceği bir iş mutlaka vardır ve her iş topluluk için değerlidir. Bu yanıyla bireyci toplumların aksine kimse kendini dışlanmış ya da amaçsız hissetmez. Günün sonunda akşam yemeğinde yine tüm koloniyi ortak sofrada buluşmuş görürsünüz. Sabahki düzen akşam da tekrar eder. Dualar, toplu yemek ve şükür. Herkes günü birlikte kapatır. Bir Hutterit kolonisinde hayatın her anı paylaşılmış bir hayat demektir.
Peki böylesine kusursuz bir düzeni mümkün kılan asıl temel ne? Nasıl oluyor da bu kadar insan hiçbir maddi çatışma yaşamadan bir arada durabiliyor? Bunun cevabı düşündüğünüzden çok daha ilginç. Her şey koloninin kendine özgü ekonomi sisteminde gizli. Şimdi gelin Hutteritlerin bu benzersiz ekonomi ilkesine birlikte bakalım.
Yaşam felsefelerinin belki de en çarpıcı yönü ortak ekonomi ilkesidir. Koloni içinde ne ev, ne araba, ne de maaş çekleri. Hiçbir şey bireylere ait değil. Her şey topluluğun ortak malıdır. Bunu ilk Hristiyan toplulukların mal mülk paylaşımına dayandırırlar ve kutsal bir prensip olarak görürler. Uygulamada ise bu kolonide paranın dolaşmadığı anlamına gelir. Hiçbir Hutterit yaptığı iş için maaş almaz, herkes karşılıksız çalışır ve tüm ihtiyaçları koloni tarafından karşılanır. Örneğin bir Hutterit'in gardırobundaki kıyafetler koloni bütçesiyle topluca alınır ve dikilir. Yiyecekler koloninin tarlalarından ve ahırlarından gelir. Elektrik, su gibi faturalar koloni bütçesinden ödenir. Bu sistem sayesindedir ki kolonide açlık, evsizlik ve işsizlik gibi sorunlar neredeyse yoktur. Herkesin karnı doyar, başını sokacak bir evi ve yapacak işi vardır. Elbette koloniler dış dünyadan tamamen kopuk değildir. Para dış dünyayla ilişkilerde devreye girer. Üretim fazlalarını satıp gelir elde ederler ve bu gelir ortak kasada toplanır. Bugün bu koloniler tarım ve hayvancılık alanında bulundukları bölgelerde önemli üreticiler haline gelmiştir. Örneğin Amerika'nın Güney Dakota eyaletinde satılan domuz etinin %60'a yakını bu çiftliklerden çıkıyor. Yılda yaklaşık 1 milyon domuz yetiştirip piyasaya sürüyorlar. Bu kapalı topluluk bulundukları yerlerde adeta birer tarım devi konumunda. Üstelik gelişen sadece tarım değil. Son yıllarda birçok koloni tarımın yanında küçük ölçekli sanayi ve imalata da atılıyor. Örneğin bazı koloniler kendi atölyelerinde modern mobilyalar ve makine parçaları üretiyor. Hatta büyük kolonilerden birinde yerden ısıtma sistemleri üreten bir fabrika kurmuşlar ve ürünlerini onlarca eyalete pazarlıyorlar. Peki bu ekonomik başarının arkasındaki en büyük finans kaynağı ne diye merak edenleriniz mutlaka olacaktır. Cevap aslında oldukça basit: vergi ödememeleri. Kolonide bireylerin maaşı olmadığı için bireysel gelir vergisi ya da sigorta primi ödenmiyor. Ayrıca sosyal sigortada talep etmiyorlar. Bu yüzden Hutteritler Amerika yasalarında bir dini topluluk statüsüne giriyor ve bu sayede önemli ölçüde vergisel muafiyetlerden yararlanabiliyorlar. Peki bu dev tarım düzeni, güçlü ekonomi ve kusursuz işleyiş nasıl sağlanıyor? İşte burada devreye bu toplumu ayakta tutan en kritik unsur giriyor: Kurallar. Hutterit kolonileri yazılı kurallarla değil, nesiller boyunca aktarılan katı geleneklerle ayakta durur. Koloninin en tepesinde ise 3 kişiden oluşan bir liderlik yapısı bulunur. Birincisi, minister adını verdikleri bakan görev alır. Bu kişi koloninin dini lideri kabul edilir. Pazar ayinlerini yönetir, topluluğa manevi rehberlik yapar. Fakat görevleri bununla sınırlı değildir. Aynı zamanda koloninin yasal temsilcisidir ve adeta koloni yönetiminin CEO'su gibidir. İkincisi, şef adını verdikleri kişidir. Bu kişi koloninin tüm idari ve mali işlerinden sorumludur. Bütçeyi yönetir, alışverişleri yapar, gelir ve giderleri takip eder. Kısacası koloninin tüm ekonomik düzeni onun kontrolündedir. Üçüncü görevli ise yardımcı bakandır. Hem bakanın yardımcısı olarak görev yapar hem de çoğu zaman kolonideki çocuklara din eğitimi veren öğretmendir. Bu üçlünün altında ise her önemli iş alanı için ayrı sorumlular bulunur.
Çiftlik şefi, mandıra şefi, marangozhane şefi gibi. Tüm bu pozisyonlar sadece erkek üyeler tarafından oylanarak seçilir. Genellikle her kolonide evli erkeklerden oluşan bir konsey önemli kararları tartışır, sonra oylama olur. Eğer seçilen lider veya alınan karar topluluğun beklentisini karşılamazsa yine aynı usulle görevden alınabilirler. Bu seçimlerde kadınların ve gençlerin kesinlikle oy hakları yoktur. Kadınların etkisi çoğunlukla dolaylıdır. Düşüncelerini eşleri üzerinden veya gayri resmi sohbetlerde iletebilirler. Ancak nihai karar her zaman erkekler tarafından verilir. Bu durum, bu toplumun açıkça patriarkal, yani erkek egemen bir yapıya sahip olduğunu bizlere gösteriyor. Kurallara gelirsek, çoğu kural yazılı değildir. Ancak herkes tarafından bilinir ve sorgusuz bir şekilde uygulanır. Giyim kuralları bunun en belirgin örneklerinden biridir. Kadınlar dress adı verilen uzun kollu, sade renkli elbiseler giyer. Üzerlerine apron adını verdikleri önlük takarlar. Başlarını ise head covering adı verilen bir örtüyle kapatmadan kesinlikle dışarı çıkmazlar. Düğün, kilise ve günlük yaşam için farklı renk tonları kullanılsa da elbisenin modeli neredeyse hiç değişmez. Erkekler ise genelde askılı pantolon, basit gömlekler ve straw hat adı verilen bir şapka takarlar. Bu bir kanun değildir belki ama uymayanı toplum hemen hizaya çeker. Ayrıca erkeklerin görünümünde sakal önemli bir gelenektir. Bekar erkekler yüzlerini tıraşlı tutar. Bu, topluluk içinde henüz yetişkinliğe adım atmadıklarını gösteren bir işarettir. Evlilik gerçekleştiğinde ise sakal bırakmak zorunludur. Sakal, bir erkeğin aile kurduğunu, olgunlaştığını ve topluluğun ağır sorumluluklarını üstlendiğini simgeler. Bıyık ise tarihsel olarak militarizmi, yani askeri düşünceyi ve savaş kültürünü çağrıştırdığı için hoş karşılanmaz. Bu nedenle bıyık tek başına bırakılmaz, sakal mutlaka eşlik etmelidir. Sakalın şekillendirilmesi, modern tarzda kesilmesi ya da estetik amaçla düzeltilmesi uygun görülmez. Doğal halde bırakılması tevazunun bir göstergesi kabul edilir. Kolonide bir diğer önemli kural da dilin korunmasıdır. Günlük yaşamda Hutterisch adı verilen Almanca kökenli geleneksel bir lehçe konuşulur. Bu dil sadece iletişim aracı değil, topluluğun kimliğinin de taşıyıcısıdır. Büyüyen her çocuk daha okul çağına gelmeden bu dili öğrenir. Çünkü topluluğun vazgeçilmez bir parçası olarak kabul edilir. İngilizce ise yalnızca dış dünyayla zorunlu iletişim gerektiğinde kullanılır. Evde ve kolonide İngilizce konuşmak hoş karşılanmaz. Çünkü bunun kültürel çözülmeye yol açacağına inanılır. Bazı koloniler o kadar hassastır ki çocukların İngilizce kaynaklara temas etmesine bile sınırlama getirir. Dil kurallarının özü şudur: dili korursan kültürü korursun. Bu nedenle Almanca lehçesini bilmek bir tercih değil, koloniye ait olmanın zorunlu bir parçasıdır. Peki neden Almanca diye soranlarınız mutlaka olacaktır. Bunun cevabı ilk bakışta şaşırtıcı değil.
Bu topluluk Almanca konuşulan bir coğrafyada doğdu ve yüzyıllar boyunca göç ederken bu dili kimliklerini korumanın anahtarı olarak gördü. Zaten belgeselin ilerleyen bölümünde tarihçelerini ve kökenlerine derinlemesine bakacağız. Oraya geldiğimizde dilin bu topluluk için neden hayati bir bağ olduğunu çok net göreceksiniz. Dil kadar önemli bir diğer kural ise bu topluluğu ayakta tutan disiplin anlayışıdır. Çocukluktan itibaren kurallara uy, topluma uyum sağla prensibi adeta zihinlerine işlenir. Diyelim ki biri koloninin onaylamadığı bir davranış sergiledi. Mesela gizlice televizyon izledi veya koloninin ortak ibadetlerini aksattı. Önce onu bir kenara çekip uyarırlar. Israrla kuralları çiğnemeye devam ederse daha sert bir uygulama olan dışlanma cezası devreye girer. Shunning denen bu uygulamada kişi koloniden geçici olarak uzaklaştırılır ve kimse onunla konuşmaz. Adeta görünmez muamelesi görür. Bu onlar için en ağır cezadır. Çünkü tüm hayatı topluluklarına bağlıdır. Bazı durumlarda bu dışlanma kalıcı, yani aforoz boyutuna da varabilir. Bu yüzden bir Hutterit'in koloniden atılması sadece evini değil, ailesini, kimliğini, tüm dünyasını kaybetmesi anlamına gelir. Bu nedenle kural dışına çıkmak çok ender görülür. Çoğu fert sınırları zorlamaktansa topluluğa ayak uydurmayı tercih eder. Bu sıkı disiplin yalnızca davranışlarla sınırlı değildir. Bu toplum modern dünyanın etkilerine karşı da bir koruma duvarı oluşturur. Modern cihazlar, internet, televizyon veya bireysel eğlence araçları tehlikeli bir kapı aralığı olarak görülür. Teknoloji kontrolsüz şekilde koloniye girerse gençlerin dış dünyaya özeneceği, bağlılığın zayıflayacağı ve zamanla topluluk düzeninin çökeceği düşünülür. Bu nedenle televizyon ve bireysel medya tüketimi çoğu kolonide tamamen yasaktır. Bilgisayarlar sadece liderlik ekibi tarafından işletme işleri için kullanılır, eve sokulmaz. Yani kurallar sadece davranışlarla ilgili değil, aynı zamanda dış dünyanın her türlü etkisine karşı bir savunma duvarıdır.
Peki bu sıkı yapının en çok kendini gösterdiği alan neresi biliyor musunuz? Aile. Çünkü bütün bu sistemin asıl şekillendiği yer koloni içindeki evler. Şimdi bu kapalı dünyanın en gizli odasına giriyoruz. Aile, evlilik ve kuşaktan kuşağa aktarılan sıkı gelenekler.
Hutterit kültüründe aile, hayatın merkezinde yer alır. Aileler çok kalabalıktır. Geleneksel olarak bir anne ortalama 10 çocuk dünyaya getirir. Bu yüksek doğurganlık, kolonilerin nüfusunu sürekli genç ve dinamik tutan en önemli unsurlardan biridir. Akraba evlilikleri ise sıkı biçimde sınırlandırılır. Birinci derece akrabalar arasında evlilik kesinlikle yasaktır ve kuzen evlilikleri de kültürel olarak hoş karşılanmaz. Bu nedenle genetik çeşitliliği korumak amacıyla çoğu kişi eşini genellikle başka kolonilerden seçer. Dış dünyadan biriyle evlilik ise kabul edilmez. Böyle bir durumda birey çoğu zaman koloniden ayrılmak zorunda kalır. Burada çok önemli bir kural devreye girer. Bir evliliğin gerçekleşebilmesi için Koloni liderliğinin onayı şarttır. Gençler birbirini seçse bile kararın resmileşmesi için konsey tarafından uygun bulunması gerekir. Eğer damat başka bir koloniden geliyorsa çoğu zaman gelin kendi kolonisini bırakıp eşinin kolonisine taşınır. Bu değişim öylesine köklü bir karardır ki bazen koloniler arası görüşmeler ve istişareler bile yapılır. Konsey bu evliliğin topluluğun uyumunu bozup bozmayacağını dikkatle değerlendirir. Düğünler oldukça sadedir. Genelde bir pazar günü kilise ayini sonrasında topluluk önünde evlilik kutsanır. Ardından hep birlikte mütevazı bir kutlama yapılır. Gelinlik ya da özel gösterişli kıyafetler pek olmaz. Takı, çeyiz gibi bireysel gösterişler söz konusu değildir. Sonuçta mülkiyet ortak olduğu için çiftlerin eve eşya getirmesine gerek yoktur. Koloni zaten herkese lazım olanı sağlamıştır. Peki tüm bu geleneklerin kökeni nereden geliyor? Bu sorunun cevabı bizi yüzlerce yıl önceye, Hutteritlerin ortaya çıktığı döneme götürüyor. Hutteritler 1500'lü yıllarda Hristiyanlık içinde başlayan radikal reform hareketi sırasında oluşan bir topluluk. Bu insanlar vaftizin bebeklikte değil, kişinin kendi kararıyla yetişkin yaşta yapılması gerektiğine inanıyordu. Bu yüzden Anabaptist, yani yeniden vaftiz olanlar olarak tanındılar. Aynı dönemde radikal reform hareketi içinde üç büyük Anabaptist grup ortaya çıktı. Amişler, Mennonitler ve Hutteritler. Bu toplulukların her biri aynı inanç temellerini paylaşsa da zamanla farklı yaşam tarzları, farklı disiplin anlayışları ve farklı topluluk modelleri geliştirdi. Amişler ve Mennonitler ile ilgili olan belgesellerimizi izlediyseniz aralarındaki benzerliklerin tesadüf olmadığını hemen fark edeceksiniz. Bu videolar yüz binlerce kez izlendi ve oldukça olumlu geri dönüş aldı. Özellikle yeni gelenler için bu videoları mutlaka öneriyorum. İlgili belgeselleri videonun sonuna sizin için bıraktım. Hutteritlere gelecek olursak topluluğun temelleri 1528 yılında Avusturya'nın Tirol bölgesinde Jacob Hutter adlı bir lider tarafından atıldı. Jacob Hutter ve ilk takipçileri İncil'de bulunan her şeyi ortak kullanma öğretisini kendilerine temel aldı. Bu ilkeyi sadece teoride bırakmadılar, günlük hayata uyarladılar. Böylece özel mülkiyetin olmadığı, tüm varlığın topluluğa ait olduğu bir koloni sistemi ortaya çıktı. Fakat bu yaşam tarzı onlara pahalıya mal oldu. Avrupa'da yıllarca zulme uğradılar. Binlerce Hutterit inançları için hayatını kaybetti. Buna rağmen tamamen yok olmadılar. Moravya'ya, Transilvanya'ya, oradan da Rusya steplerine kadar dağılarak hayatta kalmayı başardılar. 19. yüzyılın sonlarına gelindiğinde ise yeni bir sorun ortaya çıktı. Hutteritler askerlik yapmayı reddediyordu. Bu yüzden Rusya'dan toplu halde ayrılarak Kuzey Amerika'ya göç ettiler. Ama Amerika'da da rahat yüzü görmediler. Birinci Dünya Savaşı sırasında orduya katılmayı reddeden bu topluluk hapsedilmeye başlandı. Bu olaylardan sonra topluluğun büyük bölümü Amerika'yı terk edip Kanada'ya sığındı.
Bugün Hutterit nüfusunun yaklaşık %75'i Kanada'da, kalanı Amerika'nın kuzey eyaletlerinde yaşıyor. Tüm bu baskılara, sürgünlere ve kayıplara rağmen tarihte eşine az rastlanan bir direnç gösterdiler. Bugün sayıları 50 binin üzerine çıkmış durumda. Yarım bin yıllık bu yolculuk yalnızca bir topluluğun hikayesi değil, aynı zamanda inancına sıkı sıkıya bağlı kalan, ne olursa olsun yaşam biçimini korumayı başaran insanların hikayesi.
Gün batarken koloni ışıkları birer birer yanıyor. 120 kişilik aile akşam doğasında bir araya gelmiş. Ama kalabalığın arasında bir genç gözünü ufka dikmiş. Uzaklardaki dünyayı merak ediyor. Bizim dünyamızı. Biz de onu izlerken kendi dünyamızı sorguluyoruz. Ve hangi hayatın gerçekten daha özgür olduğunu merak ediyoruz. Bence hayat tek bir kalabalığa sığmayacak kadar büyük. Kolonide büyüyen bir çocuk için en mutlu hayat tam da yaşadığı hayat olabilir. Ve işte bu yüzden herkesin mutluluğu kendi yolunda saklı. Size çok önemli bir soru soracağım. Siz olsaydınız ait olduğunuz bir toplulukla birlikte yaşamayı mı seçerdiniz yoksa kendi başınıza kurduğunuz özgür bir hayatı mı? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Ben Adem Abdullah Peker. Bu dünyada her yaşamın anlatılmamış bir hikayesi var. Ama bazı hikayeler sadece bakmayı ve anlamayı seçersek görünür olur. Eğer sen de bu hikayeleri birlikte keşfetmeye devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.